Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oynayacağımızın oyun adı Baldi. Direkt Baldi. Baldi yani klasik olan. Yani bu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi.
That's me.
Lesmis. Hani biz bebekken yani 4-5 yaşında şu salaktan korkardık. Artık korkmuyoruz. Pardon bu arada size yapmadım. Şu adama yaptım. Ha. Başlıyoruz arkadaşlar. Sizi oyalamak istemiyorum. Start'a bastım. Böyle.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Görüyorsunuz değil mi? Schoolhouse. Bu da şimdi tövbe da kilitli. Şimdi arkadaşlar bu dokunma, bu kırmızıyı bastıracak koşuyorsun. Neyse. Arkamıza bakıyoruz. Güzel. Aha. Bakalım buraya. Baldi yani güzel bir oyun arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
1 0. Bak bu şaşırtma var şimdi. Bak 1 0 eksi 1 eksi 2 eksi 3 eksi 4 eksi 5 eksi 6.
Problem one. 1 minus 7 equals. Uh-huh, you got it.
Bak 7 eksi 1 6.
Problem two. I can't believe it. You're incredible.
1 0 1 0 eksi 1 eksi 2 eksi 2.
Problem three. 1 minus. Good one.
Doğru bulduk.
You did great. Come here and get your prize.
Bardi diyorum. Baldi.
A shiny quarter.
Oh. Şimdi her soruyu doğru bildiğimiz zaman bize böyle bir coin veriyor. Coin. Şimdi
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Şimdi ikinci soruya. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Problem one. 8 plus 5 equals.
8, 9, 10, 11, 12, 13. 13.
Uh-huh, you got it. Problem two. You're doing fantastic.
Bu ne lan?
Problem three.
Plus times.
Oh shit, sinirlendi. İşte böyle geliyor. Bak Baldi bize nasıl vuracak onu göstereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Böyle işte. Altıma sıçtım. Neyse.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi'nin yakalayışı da bu. Part 2'yi çekeceğim.
That's me.
Tamam mı? Part 2'yi çekeceğim ama baştan başlayacağız. Oyunu öyle bitirmeye çalışacağım. Tamam mı? Tamam o zaman. Haydi görüşürüz Part 2'ye. Görüşürüz.